Arkadaşlar, bu meşhur 5 kafalı setten ben aldım, makineden aldım. Bu şimdi böyle mandalını basıyoruz, takıyoruz. Sağa sola çift bataryalı power. Gayet güzel. Şimdi bunu çıkartıyoruz. Bu taş motoru oluyor. Bunlar altta şey işte zaten önemli olan. Ama bu dikkat edin, tek taraflı çalışıyor. Bunun avantajı ne biliyor musunuz? İstediğin hızla çalıştırabiliyorsun. Bu taş motoru istediğin şekilde. Bu odun kesmesi. Odun alıyorsun. Size nasıl kesildiğini göstereyim. Gayet de güzel kesiyor. Bunu çıkartıyoruz. Bu sıkma kapısı. Hem sıkıyor hem çok güzel yapmışlar. Gerçekten güzel bir alet. Bu benim hiç sevmediğim bir şey. Meşhur tilki kuyruğu. Evet, şimdi bıçaklarını takacağız. Ben bunu sevmiyorum yani. Şimdi doğrusunu sorarsanız. Bunu buradan şey var, çevirip takıyoruz. Şimdi bu normalde demir kesmek için ama odun da keser. Deneyeceğiz. Odun kestik.
Güzel kesiyor.
Güzel, kullanışlı bir şey ama normalde demir kesiyor bu. İşte benim asıl alma sebebime geldi sıra. Bunu bana asıl lastik şişirme için aldım. Bunu asıl alma sebebim işte lastik şişirme için aldım.
Şimdi burada şimdi topumuz var. Bak havası inik göstereyim size. Şimdi bunun aparatı bu. Deniyoruz. Saat. Saati de göster. Saati, saati. Topumuz oldu taş gibi. <laughs> Bildiğiniz taş. Evet. Gayet kullanışlı. Asıl bunu almamın sebebi benim budur. Tanıtacağım şey bu kadar işte. Şarj aleti. Gerçekten güzel. Ben beğendim. Kameraman, videoyu sonlandırabilirsin.